Evet, üç yaşındaki ağaçlarımız. Bunlar yere değiyor. Şuradan alıvereceğiz. Çok uzatırsa ağaç yatar. Çiçek açmaya da başlamış. Ağaç büyütmesi için bunları alıyoruz. Büyüyüp gitmesini sağlayacağız. <coughs> Masama burada çok sık. Şunu alıyoruz. Bunlar da çok uzatmasın. Orada iki tane var. Bu yandakini alacağız. Avokado budaması. Görüyorsunuz burada ağaç çok sert. Şunu alıyorum. Bu da alınması lazım. Gerçi burada meyve var, alamam.
Hastalık dolayından ağaçlar kurumuştu biliyor musun? İşte kestik, dibinden yine fışkırmaya başladı. Filiz çıktı. Bir iki ay sonra filizler de aşı olacak. Şöyle dibinde çakallar çıkıyor.